Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Kaplı optiği, egzozu ve sürgüsüyle T B altı yüz kırk dokuz pardon altı yüz dokuz. Selamlar dostlar. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Kaplı optiği, egzozu ve sürgüsüyle T B altı yüz dokuz isimli oyuncunun, şöyle göstereyim, küçük eniştelerden E yirmi beş ile olan bir hayli ilginç maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Kaydı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Sonunda komik şeyler oluyor. Çünkü maçı baştan sona anlattım. Sonra bir baktım ki kaydı açmayı unutmuşum ve yeniden anlatıyorum arkadaşlar. altı, yedi ve sekiz seviye tankların olduğu bir karşılaşma izleyeceğiz. Prokhorovka'nın büyük engin tarlalarında. Yani kardeşim de burada bayağı bir gözümüzü yoruyor. Şöyle bir kendi kameramı alayım. Birazdan kardeşimizin kamerasına döneriz. E yirmi beşin normal mermisi yüz elli deliyor arkadaşlar. yüz otuz beş alfalı. Gold'u yüz doksan dört deliyor. Patlayıcısı ise otuz sekiz delip yüz yetmiş beş hasar atıyor. Gizlenmesi çok iyi olan, çok hızlı olan E L C gibi bir tanktır ama avcı sınıfında bir tank. Üstelik atış yaptığında kamo değerleri düşmeyen bir tank arkadaşlar. Çok ilginç bir e, bug var bu tankta. Ben de bazı izlediğim büyük yayıncıların ya- yalancısıyım. Böyle duymuştum zamanında. Ama gizlenmesi ve e, çok hızlı yüklediğini, çok hızlı bir tank olduğunu hepimiz biliyoruz malumunuz. Koleksiyon tankıdır kendisi. Değerli bir tanktır, güzel bir tanktır. Her hesapta olması gerekir. Satışa çıkarsa alın. Ben zamanında almamıştım fakat alacağım. Kısmetse. Bekliyoruz bakalım. Wargaming bu sene bizi şaşırtıyor. Hiç beklemediğimiz zaman seferleri falan getirdiler. Belki bir kara borsa daha çıkabilir ileride. Hayırlısı diyelim. Burada spot hattına geldi. Burayı burada beklemeyi tercih etti. Çünkü anladığım kadarıyla kendi spot tanklarından çok bir randıman olacağını sanmıyor. Gelen giden olur mu diye beklemeye devam ediyor. Şurada bir tık hızlandırayım. Siz fark etmeyeceksiniz muhtemelen. Şöyle bir kolaçan ediyor tepe kameradan ortalığı.
Hemen önünde bir Type altmış dört açılıyor. Bir atış geldi. Fakat iki yüz elli iki canına kaçmayı başardı. Bu arada kendi takımı arkadaşlar hızla eriyor. dört ikiye geldi maç. iki bin yedi yüz kadar da can puanı farkı oluştu ki bu seviyelerde çok büyük bir fark bu. Hala da erimeye devam ediyorlar. Can, can, can puan farkı da gittikçe yükseliyor. üç bine kadar çıktı. Bu arada A M X on iki T'yi spotladı. Bir atış geliyor, bir atış daha geliyor. Bakalım onu garaja gönderebilecekler mi? Fakat gelmiyor. En arkalarda bir E yirmi beş açıldı. Yalnız takımı bayağı golsuz anladığım kadarıyla. Baktı olacak gibi değil. Ayı sırtını kendi kaşırmış derler. Kendi işini kendi hallediyor ve E yirmi beşi garaja gönderiyor. Tehlike yaratabilecek bir tanktı. Oyun sekiz üçe geldi arkadaşlar. Yaklaşık dört dakika dolarken. Şöyle bir önü hatta çalların dibine doğru yanaşıyor. Buralarda light var mıdır yok mudur diye. Light arkasından çıkıyor. Önünden de bir tane çıkıyor. Bu arada atış gelebilir. Fakat atış gelmiyor. Bu hatta kimsenin olmadığını düşündü. Bence doğru da düşündü. Çünkü bu hattan hiçbir avcıdan atış falan gelmedi. Muhtemelen bu hat boş. Rakip karşı taraftan oynamış full. Oyun dokuz beş can puan farkı üç bin yedi yüz ve yaklaşık on dakikalık bir süre var. Uzaklarda bir on üç yetmiş beş açılıyor. Bir atış yaptı. Bakalım garaja gönderebilecek mi? Sekiyor bu atışı. Ve garaja gönderiyor sonunda. P kırk üç bis açılıyor. Ona da bir atış yaptı fakat vuramadı. İkinci de paletli vuruyor. Oyun on bire sekize geldi. Bir tane daha vuruyor P kırk üç bis'e. Bir tane daha geliyor atış. Fakat toprağa vuruyor bunda, öldüremedi.
Üstüne bir su yüz basıyor. Arkadan bir atış geldi. Sağlam bir atış. Bir tane vuruyor. Ve garaja göndermeyi başarıyor. İşte iyi konum almanın yararları bunlar arkadaşlar. Sağlam bir konum aldı. Bu arada atış geldi bir yerden. Spot yemiş. P Z dört vuruyor bir tane. Hemen önünde bir Jackson var. P kırk üç pistten bir atış geldi. Jackson'dan bir atış geldi. Tek tek aldı. P kırk üç pistten atış sektiriyor. İnanılmaz gerçekten. seksen altı canı vardı. Maç dostumuz için bitebilirdi. Oyun on üçe on arkadaşlar. Sadece iki kişi kaldılar artık. İkisinin toplam canı yüz on dokuz. Karşıda iki bin beş yüz can puanı olan beş tank var. Bakalım maçı çevirebilecekler mi? Tekrar biraz orta ön hatta doğru gelmeye çalışıyor. Bu arada P Z dört S'i spotladı. Delerse öldürür. Palet atmaya çalıştı gereksiz bir şekilde. İkinci atışta vuruyor. dört kill, bin hasar, üç bin yüz altmış altı spot yardımı yaptı şimdilik. Hemen önünde P kırk üç bis açılıyor. Fakat spot yemedi. Gördüğünüz gibi tankın gizliliği muazzam arkadaşlar. Buradan karşı hatta doğru gidecek. Şöyle bir tık hızlandırayım arkadaşlar. Çünkü bayağı uzağa gidecek. İzlediğim için biliyorum artık. Ne yazık ki. Normalde kayıtları önceden izlemiyorum ama bu kaydı izlemiş bulundum. Kaydı açmayı unuttuğumdan dolayı. Arti'ye doğru gidiyor. Bu tankın da X ikide hızlandırılmışı bayağı hızlıymış. Normal hızına döndük. Arti'nin zaten attığı yeri görüyor. Nerede olduğunu da tahmin ediyor haliyle. Arkasına geçecek. Arti'yi açıyor. İkinci atışta isabetli. Arti kaçmaya çalışıyor fakat garaja göndermeyi başarıyor. altı kill, bin dört yüz on beş hasara yükseldi. Karşısında bir adet yedi seviye avcı, bir tane de altı seviye avcı kaldı. Şimdi tekrar orta hatta doğru geçecek muhtemelen. Gene yukarı hattan gidiyor.
Şöyle buradan bir kolaçan ediyor etrafı, açılan saçılan var mı diye. Açılan olmayınca bu çalların dibinden ilerlemeye devam ediyor. Bu arada kepe biri girdi. Jackson spotlanıyor. İlk atış isabetli, paletli vuruyor. İkincisi sekiyor. Üçte vuruyor. Dörtte yine paletli vuruyor. Bir atış daha yaptı bakalım. Ve garaja göndermeyi başarıyor Jackson'ı. Karşısında full canlı bir yedi seviye Challenger var. Bakalım neler yapacak dostumuz. Normal hıza döndük. yedi kill bin sekiz yüz on sekiz hasarda şu an. Oyun on dört on dört, yaklaşık üç buçuk dakikalık bir zamanı var. Bakalım Challenger'ı garaja gönderebilecek mi? Challenger'ın A F K olma ihtimali de var arkadaşlar. Dikkat ederseniz full canlı ve hiç spotlanmamış. Haritada hiçbir yerde gözükmüyor ve açılıyor, A F K değilmiş. Kardeşimiz kuş uykusundan yeni uyandı beyefendi. Bu arada dostumuz vurmaya devam ediyor. Bir tık geri kaçmaya çalışıyor. Bu arada Challenger gelmeye devam ediyor. Challenger'ın üstüne doğru gidiyor garip bir şekilde. Yalnız nişangahı açıp gidiyor. Çok ne kadar doğru kararsız. Bu arada Challenger yanından açılıyor. Spotlayamadı Tibi dostumuzu. Arkasına geçmesi lazım. Ya biraz fazla oyalandı. Spotu düştü. Challenger'ın bu kardeşimizi açabileceğini ben çok düşünmüyorum şahsen. Ve spotlamayı başardı. Adam zaten çift çalıda. İlk atış isabetsiz. İkinci sekiyor. Üçte vurabildi. Yine spotu düştü. Tekrar açtı. Vuruyor bir tane. Bir tane daha vuruyor. Son atış. Sekiyor bu atış.
Artık son iki dakika. Yine arkasına dolanmaya çalışıyor sanırım. Ama çok genişten alıyor bana göre. Kaçırabilir. Büyük harita. Her yer çalı çırpı. Yine aynı hatayı yapıyor. Yine nişangahı açıp gidiyor. Açamadı Challenger'ı. Challenger yok. Kayıplara karıştı. Son bir dakika. Challenger yer yarıldı, içine girdi. Bulamıyor Challenger'ı. Bir atışlık adama işte bu kadar oyalanırsan, ki muhtemelen de çok zayıf bir oyuncuydu o adam. Çünkü maç sonuna kadar yatmış, arkada beklemiş. Son yirmi saniye artık. Hala bulamıyor. Challenger kayboldu. Challenger sırra kadem bastı. Ortada yok. Son iki saniye, bir saniye ve maç Tibi kardeşimizin çok genişten alması, saçma sapan yerlere gidip gelmesi sebebiyle berabere bitiyor. Muazzam oynadığı maçı acayip saçma sapan bir şekilde <laughs> bitirmiş. Tankası geliyor. Tankına ikinci markı geliyor. Savaşçı madalyası ve devriye görevi madalyaları alıyor. iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz hasar, yedi kill, bin kırk yedi baz deneyim aldı. otuz altı atışın otuz isabetli, yirmi beşi doğrudan delmiş. Tebrik ediyorum ama sondaki hareket gerçekten tüy dikti yani. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.